Oynatabiliyor mu? dört K'yı oynatmıyor ki, bende de var. Ekran kartlarında sıkıntı oluyor.
Bastıralım, geçmiş olsun. Teşekkürler. Şöyle bastıralım, geçmiş olsun.
Pandemi süreci bildiğiniz gibi tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de devam etmekte. İlimizde bundan çok büyük bir oranda etkilenmekte. Sağlık çalışanları tüm özveriyle çalışmalarını sürdürmektedir. Çok yoruldu çalışanlarımız ama el birliğiyle bu pandeminin üstesinden geleceğimizi ümit ediyorum. Özellikle Kurban Bayramı'ndan önce vakalarda çok ciddi bir düşüş yaşamıştık. İlimizde yaklaşık yüz binde ellilerin altına gelen rakam Kurban Bayramı'ndan sonra on on beş gün geçti. Bu süre içerisinde yaklaşık yüz binde iki yüz kırk dokuzlara kadar yükseldi. beş kat bir artış olduğunu görüyoruz. Bu artışa paralel hastanemizdeki iş yükü de arttı. Hem e, yoğun bakım servislerimize hem normal pandemi servislerimize yatan hastalar da benzer oranda artış gösterdi. İlimizde çok hızlı bir Artış var. Bu hastaları dikkate aldığımızda, irdelediğimizde görüyoruz ki özellikle yoğun bakıma yatan hastalarımızın büyük bir çoğunluğunun aşılarını yaptırmamış kişilerden oluşturduğunu tespit ettik. Yine servise yatan hastalarımızın da büyük bir çoğunluğu aşılarını yaptırmamış kimseler. Aşılarını yaptırmış olan kişilerde de hastalık nadir de olsa görünüyor. Ancak şunu gördük ki aşılarını yaptırmış olan insanlar hastalığı çok daha rahat atlatıyorlar. Çok hafif semptomlarla geçiriyorlar. E, tüm e, ülkemizle birlikte ilimizdeki bu artış e, bizi tabii ki ürkütüyor ve korkutuyor. E, bu nedenle de özellikle buradan tekrar seslenmek istiyoruz. Lütfen e, kovid on dokuz için üretilmiş e, ve hizmetimize sunulmuş olan aşılarımızı e, özenle yaptıralım. Bunun için e, gayret gösterelim. Bugüne kadar aşılarını yaptırmamış e, özellikle yaşlı popülasyonumuza tekrardan sesleniyorum. Yoğun bakımlarda e, zaman geçirmek ya da yoğun bakımlarda tedavi almak aşı yaptırmaktan çok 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 daha zor. E, Lütfen aşılarımızı olalım.